Buyurun.
Siz FIFA mı oynuyorsunuz geceleri? Geçen öyle Ferit bir şey söyledi.
Ölmek mi istiyorsun?
Bak.
Bana onu söyle.
Bak.
Ya abi.
Sen ölmek mi istiyorsun?
Bak.
Alın geliriz vallahi bak.
Oy.
Bak abi sen bizim Pro Clubs'ımızı bilmiyorsun ama bak.
Kemal forvet.
Sen ölmek istiyorsun gibi geldi bana.
Tarih verilsin lütfen, tarih verilsin artık.
Bir şey diyeyim mi?
Bak.
Bak bu yayından sonra grubu kuruyorum.
Bak. Evet.
Purple gelirse ben gelmem ha.
Patır patır FIFA Purple şey Purple ne ya? FIFA Pro Clubs vs'si
Senin Purple Bixie'de kaldı aklın.
Rekkitz vs BBL nasıl?
Aha.
Sen ölmek mi istiyorsun?
Herkes oynuyor mu abi sizde?
Oy.
Herkes oynuyor.
Tamam. 10 numara 5 yıldız. Bak kafa da dağıtmalık olur. Eğlenceli komedi.
Ama biz 6 kişiyiz.
6. Tamam 6 yaparız. 6'ya 6 yaparız mesela.
Ya Alper basket lafı geçmedi ki geldi
Öbürünü.
<clears throat> Yok lan,
bak yine.
Alper
Alper yine gelip
topla ilgili
basket değil lan.
basket mi dedi.
Abi sen bu Alper
Alper basket değil.
yuvarlak bir şeyden bahsediliyordu.
Biçen'in sen Pro Clubs'ını bilmiyorsun değil mi sen? Hangi liglerde olduğunu.
Ya geldi şov yaptı. Geçen biz oynuyorduk. Ne yapıyorsunuz lan, oyun mu oynuyorsunuz falan dedi. Dedim Alper şşş falan, böyle bir kavga çıktı. Gerginlik yaşandı biliyor musun orada?
Bu
Yalnız gerçekten Eray'a katılıyorum. Kalın geliriz Pro Clubs'ta.
Ya ne diyorsun abi sen?
Ay.
Ay.
Nereye?
Doğru.
Kalın gelirsiniz kardeşim.
Nereye? Lan oğlum dur bak 2023'te sıkıntı olur Alper.
Baba bir şey diyeceğim.
Lan orospu Eray, niye mikrofonu mute'ladın? Atar yapıyorduk birlikte. Kaçtı amına koyayım. Vekilim özür dilerim, ben de mute'ladım.
Hadi bakayım.
Ya büyük sıçtık ya yemin ediyorum.
Ben öyle bir şey demedim.
<laughs> Şakası da kalktı anladınız mı olayları? Herkes kek ve alsın şimdiden.
2023 yani bu tartışılıyor. Tartışılıyor şimdi. Benim ekibi topladım ben. Arkadan not alıyorlar.
Evet, şimdiden alınıyor mu abi notlar?
Şimdiden. Zaten danışmanlarım belli. Şimdiden notlar alınıyor.
Enes Batur sıçtım. <laughs> Buradan sıkıntıya girip terlemeye başladı o pezevenk.
Kemal ben korku salmak için şöyle bir video atmak istiyorum Ahmet abiye.
Bu... At bakayım.
Bakıyorum. Enes Batur meclis budur.
Attım.
<laughs> Şurası bunu açamam işte. Bunu Ahmet abi özelden al sen.
Ahmet abi özelden at. <laughs>
<laughs> Bunu sen Ahmet abi özelden bunu hayatta açamam işte. İşte o zaman yarın sabah farklı bir yerde olurum arkadaşlar.
Ben sana arkadaş isteği attım. Sen onu bir gönder bakayım bir.
Bir dakika bir SS alayım da abi şu arkadaş isteğin önce.
Ya bu özel bir halı saha maçı yapılmıştı ya onu atmış.
Attım abi özelden.
Hani davetli bir halı saha maçı.
<laughs> Özel bir maçtı ama güzel
<laughs>
Anladım.
bir maçtı abi.
Tamam.
Sen sabah uyanmak istemiyorsun anladığım kadarıyla.
Aynen.
Sen sabah uyanmak istemiyorsun. Ben öyle anladım. Doğru mu?
Yok be abi, ben sadece güzel futbol izlemek istedim yani orada.
Tamam, ben bunu bildirdim gerekli mercilere. Devamını artık anlatırsın.
Eray. Eray.
He.
Oğlum arkamda durursun değil mi lan?
Abi bir şey diyeceğim ya.
Neydi lan?
Bu harbiden Pro Clubs'ı ayarlayalım o zaman. Bir Ferit sen ben konuşup böyle ortak.
Ya siz ölmek mi istiyorsunuz gerçekten?
Bak vallahi iyi izliyorum ya.
Bak ya.
Bak gerçekten iyiyiz ya.
Abi gerçi ama bizim antrenman yapmamız lazım biraz.
<clears throat> Ya bir yayın oğlum.
Şimdi kaç kişisiniz? Kaç?
Abi 11'de çıkar. Sen 11-11 yapalım dersen.
11-11 yapalım Ahmet abi.
Bizden 11 çıkmaz.
11-11 efsane olur.
Öyle çıkar. Kaleci bile vardı bizde yani.
Yok mu rakip?
Oğlum siz dışarıdan adam getirirsiniz.
Yok yok. Şey
Hayır ya,
Yok
ekip sadece.
hayır hayır.
vallahi full BBL içi full.
Şimdi Alper Biçen BBL sayılıyor mu?
Sayılıyor.
BBL abi.
Abi Talent'a imza attık ya.
3 yıllık aldık abi imzasını.
Tamam. Onu tamam, o BBL, o yumurta BBL.
<laughs>
Onu sayma.
Tamam.
Ah.
Şey çakılı defansa koyarız olmazsa Alper'i.
Onu sayma oğlum, geçemeyiz onun defansını. Alper'i şey yapın siz.
Kaleci kaleci.
Kaleciyim.
Alper fasulye.
<laughs>
Ya da şöyle özel bir şey yapalım. BBL anlaşmasını o maçın olduğu gün bir günlüğüne iptal edin.
He. O bir gündeki kaybı bir düşünsene Alper.
Abi yine ben atıldım ben. Yani
Alper kovuldun gibi.
Bir gün.
bu çocuk kirayı ödemesin mi Ahmet abi yani?
Ne BBL mi ödüyor oğlum kiranı?
Oh wait.
He.
<laughs>
<laughs>
Ya bir tane bir anlaşma da bana gönderin. <laughs> Tamam. Kira yapıyorsanız bir tane de bana yazın bunu koyayım. Bu ne lan?
Abi harbiden yazalım diyorum işte ne zaman. <laughs>
Bir tane de bana yazın.
Bak şöyle de yapabiliriz.
Gerçi ev benim.
Eğer çok düzensiz falan olursa kadroyu toplarız abi. Aldım verdim. Mesela Ferit'le sen aldım verdim yaparsın. Öyle bir şey de olabilir.
Olmaz abi.
Ahmet abi takıma bak. Sen, ben, Eray.
BBL vs Rekkitz olacak abi.
Ben takımı kurmuştum kafamda Ahmet abi ya.
Oğlum BBL vs Rekkitz olsun o ya. Bence yani epik
Bak ama şu
Bence de ama
epik moment.
takımı bir düşün.
aynen. Olayı tatlı tarafı orası olur ya. Böyle taraftar holigan. Millet abi dövüşüyormuş sonra bir düşünsene.
Abi şakası bir yana ben çok iyi oynamıyorum FIFA'yı bu arada.
Lan ben Origin'e girmedim. Sağda şey diyor, Jrokez Vent Online diyor.
Nereye girmeli lan? Ha bilgisayar.
Derela.
O açılıyor ya oğlum. Origin kendi resmince açılıyor.
Lan benim Origin açık değil.
Hacked.
Hacklenmişsin Jrokez.
Yok oğlum kitlelerde öyle şey olur mu? BBL'lere gitsin. Kardeş kitle. Omuz omuza kitle.
Ahmet abi. Ben abi
<laughs>
<laughs> Mezun tayfa.
şikayetimi gerekli mi?
Ben şimdi bir şey soracağım. Eray'la Jurox'a sövebiliyor mu?
Abi ha kendileri burada yani. Ben sana dedim rahatlama seansı ya.
Ya onu Kemal dedi yani, Kemal dedi sen dedi gergin görünüyorsun dedi. Eray'la Jirox'a dedi sövebilirsin dedi. Ama ben kendilerinden izin almak isterim.
Tabii abi, hiç önemli değil.
Abi sen rahatlamak istiyorsan buyur abi.
Sen rahat ol abi, istediğin gibi.
Eyvallah eyvallah. Tamam ben bu pası aldım, kullanırım.
Biz de böyle destek olalım abi bari. Anladın mı hani?
Yani normal hayatımda da mesela başıma kötü bir şey geldiği zaman direkt Eray'a
Aynen.
Tabii
söveceğim yani.
Aynen.
Mesela otobüsü
tabii tabii.
Aynen öyle.
Tamam.
kaçırdın, anladın mı? Amına kodumun Jirox'u diye.
Harika harika çok güzel.
Bir WhatsApp grubu kuralım mı böyle? <laughs>
Oradan da söversin abi.
<clears throat> Kemal şöyle yapalım. Adı da Analar Meyve Tabağı olsun istiyorsan ha.
Aynen. Aynen öyle.
Ulan nereden geldi aklına Alper Biçen bir anda böyle bir
Peştemale sarılmış bir şekilde.
Vallahi ya.
şey?
<laughs>
Helal olsun.
Yok bizde ana bacı olmaz, ana bacı olmaz. Artık milletvekili yolunda da ilerlerken.
Abdülkadir. <laughs>
<laughs>
Bundan sonra analar bacılar yok. Onlar bizim analarımız, onlar bizim bacılarımız.
Doğru doğru.
Öyle şeyler yok artık.
Doğru doğru diyor adam.
Ne oynayacaksınız?
Abi bilmiyorum ki, öyle açtım ben de. Yakar top var.
Estiriyorsun yani bak.
Vallahi istiyorum dedim ya harbiden.